Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ETS 2'de tüm Türkiye haritasını göstereceğim. Arkadaşlar bu haritayı edinmek için belirli bir şeyleriniz, DLC'leriniz, harita DLC'leriniz olması gerekiyor. YKS bunu şart olarak koşmuş. Mesela Fransa, La Vive Fransa ya da Vive la Fransa bilmem ne. Her neyse. <laughs> İtalya, Going East, Beyond the Baltic Sea. Bir de Skandinavya. Bunlar olması gerekiyor sizde. Olmadığında hata verir ve hep oyundan atar. Şimdi arkadaşlar ETS 2'de şu an biz Şanlıurfa'dayız. Urfa'dan Antep'e gideceğiz. Kısa bir mesafe gidelim dedim. Arkadaşlar aşağıda size linki de vereceğim hatta. Aşağıda linki de vereceğim size. Evet. Gördüğünüz gibi Isuzu NPR ile gitmişiz. Evet, gördüğünüz gibi bir şeydeyiz. Şu an otoparktayız. Mardin'i işaretlemişiz ama Antep'e gidelim diyorum. Evet, 182 kilometre buradan Antep'e.
Evet. Evet. <clears throat> Aman bir yere değmeyelim. Evet arkadaşlar. Urfa'dan Antep'e gideceğiz. Haritayı şöyle bir göstereyim isterseniz. Evet. Şöyle bir gösterelim. Bakü'ye kadar var. Aa, Çanakkale Boğazı da var yani. Çanakkale. <clears throat> Eceabat burası. Evet arkadaşlar. Güzel yapmışlar. Dediğim gibi birkaç DLC lazım. Evet arkadaşlar. Haritamız.
Bu arada neden donuyor onu anlamadım. Yani bu aralar kasması daha fazla çoğaldı. Eskiden bu kadar kasmıyordu. Evet arkadaşlar. 140 kilometre kaldı. Harita modu gerçekten güzel. Gerçekçi tarlalar falan yapmışlar. Ama yalnız biraz daha değişiklik yapsalardı daha iyi olurdu. Amanım kaynasın eller diller, kaynasın diller.
Yalnız gerçekten güzel yapmışlar. Gördüğünüz gibi yol aralarında öyle oteller falan var. Otel, restoran falan. Gerçekçi bir yol yapmışlar. Dediğim gibi yalnız biraz geliştirseler daha iyi olacak. Aşağıda linki bırakacağım. YKS'nin linkini. <clears throat> Bu arada arkadaşlar ben belki bir müddet video çekemeyeceğim. Malum bilgisayarı satacağım mecbur. Yeni bir bilgisayar almak için. Yaralı yaralı ceylan gibi seke seke gidersin nazlı yarim ey, nazlı yarim ey ha. Ben seni özlerim şimdiden nazlı yarim aman. Özlerim seni şimdiden nazlı yarim aman.
Gönülüme bir ateş düştü, aman aman, aman aman. Yaralandı yüreğim, yaralandı, aman aman. Yarime gül dediler, dikeni soldu. Yarime gül dediler, dikeni soldu. Sararıp soldu ellerde, ağlarım ben yaman ellerde. Gönül ister ki hep nazlı yarim olayım. Gönül isterdi ki hep nazlı yarim olayım. Of of. Evet arkadaşlar.